Sevgili arkadaşlar, sevgili Fiat severler, Bandırma'dan Günaydın Mahallesi'nden hepinize selam olsun. Semih kardeşimiz Denizli'den geldi. Aracımız 2016 model Urban. Bu aracımıza cam indirme kaldırma uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi sağ ön camımız yarım açık, sol ön camımız yarım açık, sağ arka camımız da komple açık pozisyonda. Şimdi kumandamıza bir defa kilitleme verdim. 5 saniye içinde bir kilitleme daha verdiğim zaman bütün açık olan camlarım kilitleniyor. Şu anda bütün 4 camım kapalı. Yine açmak istediğimizde bir açma tuşu, ikinci açma tuşunu verdiğim zaman kapalı olan camlarımızın tamamı havalandırma maksadıyla açıldı. Yine aynı aracımıza orijinal kamerasıyla cam modülü yapıldı. Kamera montajımızı yaptık. Gördüğünüz üzere. Kameramız çizgileri dönen aktif kamera. Şu an gördüğünüz üzere geri vitese taktığımda görüntü gayet net. Arkadaki aracı görebiliyorsunuz. Aracımı çalıştırdım. Direksiyonumu döndürüyorum ve çizgilerim konum alıyor. Gördüğünüz üzere sağa doğru döndü. Şimdi sola doğru çeviriyorum. Sola doğru konum aldı. Gayet başarılı bir çalışma oldu. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.